Bismillahirrahmanirrahim. Münafığın alameti üçtür. İzâ hadese kezebe. Konuştuğu zaman yalan söyler. İzâ vaade ahlafa. Söz verdiği zaman sözünde durmaz. İzâ tu'mine khâne. Emanet edildiği zaman emanete ihanet eder. Münafık iki yüzü olan insan anlamına gelir. Yani bir topluluğa farklı bir yüz gösteren, diğer bir topluluğa farklı bir yüz gösteren kişi manasına gelir. Münafık Peygamber Efendimizin ifadesiyle iki sürü arasında kalan bir koyuna benzer. Şu sürüye meler çağırır, onları kendisine yönlendirir, onlara gitmez. Diğer sürüye meler çağırır, onları kendisine yönlendirir, ses, yaygara çıkarır fakat onlara da katılmaz. Bu şekilde insanların, toplumların birbirlerine girmesine sebep olur. Münafık fitnecidir. Münafık yaygaracıdır. Münafık dedikoducudur. Münafık hasetçidir. İşte değerli Müslümanlar, bu özelliklerin bir Müslümanda olmaması gerekir. Eğer bu üç özellik hangi Müslümanda olursa bu halis ve muhlis ameli münafık olur. Diğer bir münafık şekli de vardır ki o münafık Allah'a ve peygamberine inanmaz, Allah'ın dinine ve peygamberine savaş açar. Elbette bu cehennemin en alt tabakasındadır. En şiddetli azapla kıyamet günü azaplandıracaktır. Fakat gel gelelim bu dönemde Müslümanlar arasında bu özellik Müslümanların üzerinde bulunuyor mu, bulunmuyor mu? Kendimize soralım. Ben konuştuğum zaman yalan söylüyor muyum, söylemiyor muyum? Bir malımı satacağım zaman onun özrünü karşı tarafa söylüyor muyum, söylemiyor muyum? İşte burada bizim amelimizde münafıklık var mıdır, yok mudur ortaya çıkar. Bir şey bir insana verirken, satarken eğer nasıl ki nefsimiz bunu kabul etmiyor, kötü bir şey kabul etmiyorsa karşı tarafın nefsi de vardır. Karşı tarafın nefsi de kötü bir şeyi, özürlü bir şeyi kabul etmez. Değerli Müslümanlar, bize bir şey emanet edildiği zaman emanete ihanet ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Bu özellik bizde var mı, yok mu? Kendi nefsimizi, şahsımızı yoklamamız gerekir. Söz verdiğimiz zaman sözümüzde duruyor muyuz, durmuyor muyuz? Esnafız.
İşvereniz, işgöreniz, insanlar bize müracaat ettiği zaman verdiğimiz sözde duruyor muyuz, durmuyor muyuz? Söz verdiğimiz günde, saatte o adamın işini görüyor muyuz, görmüyor muyuz? İşte burada münafıklığın alameti ortaya çıkar. Şu anki esnaflığımız nerede daha pahalı, daha karlı bir iş varsa biz onlara kaçıp daha önce düşük iş, düşük parayla verdiğimiz sözden cayıp işte bu şekilde hareket ediyoruz. Ne yazık ki toplumumuzda yalan, verdiğimiz sözde durmama, emanete ihanet etme herkesin arasında apaçık bir şekilde görülüyor ve yayılıyordur. Değerli Müslümanlar, ne olursa olsun Peygamberimizin tahzir ettiği, beğenmediği bu üç özelliği terk etmemiz gerekir. Asıl insanlığa, asıl özümüze dönmemiz gerekir. İnsanlara güven, selamet, hoşgörü göstermemiz gerekir. Nasıl görünüyorsak öyle olmamız gerekir. İki yüzlü, kandırmacı, yalancı, fitneci, dedikocu, hasetçi olmamamız gerekir. Çünkü Rabbimiz bizi tertemiz bir şekilde, günahsız bir şekilde yaratıp dünyaya gönderdi. Dünya imtihanında hepimiz bir baba ve anneden dünyaya geldik. Eğer soyumuzu takip edersek Hazreti Adem'e ve Hazreti Havva'ya dayanır. Hepimiz karındaşız, kardeşiz. Nefsimiz için istediğimiz bir şeyi kardeşimiz için de istemek zorundayız. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Nefsin için istediğin bir şeyi mümin, Müslüman kardeşin için istemedikçe iman etmiş olamazsın. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Müslüman o kişidir ki Müslümanların elinden, dilinden emin olduğu kişidir. İşte değerli Müslümanlar, burada insanlığımız, Müslümanlığımız hal ve hareketlerimizle ortaya çıkmaktadır. Ben ilk önce nefsimi, sonra siz değerli dinleyicilerimizi münafıklık alametlerinden uzak durmamızı, Peygamberimizin öğretilerine kulak vermemiz, Allah'ın bize yasak ettiği şeylerden kaçınmamız, emrettiği şeylere yönelmemizi nasihat, tavsiye ediyorum. Rabbim amelimizi salih kişilerin amellerinden eylesin. Rabbim bizi hak yolundan, dosdoğru yoldan ayırmasın. Rabbim bizi hakkı hak bilip hakka tabi olan, batılı da batıl bilip batıldan uzaklaşan kullarından eylesin. Rabbim bizlerden razı olmayı, cennetine girmeyi, peygamberlere, sıddıklara, salihlere, şehitlere komşu olmayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Kalın selametle, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.